Sevgili ikizler ve yükselen ikizler merhaba. 2022 yılında neler var ve nasıl bir yıl olacak onu birazcık anlatmak istiyorum. Bu videoları hem burcunuza hem de yükseleninize göre dinlerseniz daha bir şeyleri toparlayabilirsiniz. Çünkü hani biz yükselene göre yazıyoruz ama bir etki direkt burcunuzdan geçtiğinde direkt sizi etkiliyor da olacak. O yüzden ikisine göre takip edebilirsiniz. Şimdi 2022 yılı genelinde aslında sizin için hem biraz daha iyi olacak hem de biraz böyle değişim etkileri yüksek olacak. Sebebi de ikizler yay tutulmaları bittiği için artık direkt etki almıyorsunuz. Ama boğa akrep tutulmaları da şunu gösteriyor ki bilinçaltınızda kalan ve değişime direndiğiniz alanları 2022 yılı değiştirmek üzere birazcık harekete geçecek ve açacak o alanları. O yüzden de 2022 yılının değişim potansiyeli sizin için çok yüksek olacak. Şimdi birazcık baştan başlarsak yıla 2022 yılına Venüs gerilemesinde başlıyoruz. Oğlak Burcu'ndaki Venüs aslında Aralık 2021'in ortasında geri hareketine başlayacak ve bu hareket 30 Ocak'a kadar devam edecek. Şimdi Venüs gerilemesi anlam olarak hem ilişkiler hem de para konularını anlatır. O yüzden de bu konu zaten sizin de para alanınızda geri gideceği için sizin için para konuları ilerleyemediğiniz, eski konuları çözmeniz gereken ve yatırım yapmamanız gereken bir dönem olarak başlıyor. Buna çok dikkat edin. Özellikle yükselen ikizlerseniz. Ama şöyle konular gündeme gelebilir. Hani birinin size ödemesi varsa, birinin borcu var, onu bekliyorsanız, eski bir para konusu varsa ya da miras konusu varsa bu konularla ilgili tekrar konuşulması gereken bazı konular ve durumlar olabilir. Eski konularda haber almak için iyi ama yepyeni konulara girmek için çok iyi bir dönem olmayacak 2022'nin ilk ayı. Şimdi 15 Ocak'ta Merkür de Oğlak Burcu'nda gerileyecek. Yani çift gerileme hem durdurucu etki yapacak, yani ilerleyemezseniz ve bir şeyleri ilerletemezseniz merak etmeyin, sıkılmayın. Ama hep eski konuları ve eski haberleri getirebilecek. Merkür de 4 Şubat'a kadar geri hareket yapacağı için biraz böyle bizi engelleyecek ama Şubat ayında bir anda hızımız artacak ve şanslı etkiler de devreye girecek. Niye böyle söyledim? Şimdi şans, bolluk, bereket gezegenimiz Jüpiter 29 Aralık'ta artık Kova burcundaki seyahatini bitirip Balık burcuna geçiş yapacak. Şimdi Jüpiter Balık burcunun yöneticisi olduğu için çok parladığı bir alanda olacak. Yani etkisi çok yüksek olacak. O yüzden de mesela genişlemek, yeni şeyler öğrenmek, yepyeni Kapılar açmak için bize destek verecek. Yani elinin kuvvetli olduğu bir alanda. Bu da sizin haritanızın, şimdi haritalar böyle çember halinde ya, tepe noktası. Hani güneşin 12'de olduğu nokta gibi düşünün. Tepe noktasında olacak. Bu noktada genel olarak kariyer, toplum önünde görünür olduğunuz alan, evlilik konularını anlatır. O yüzden sizin için bazı şeyleri bırakma, yani hani tutunduğunuz işte sırf konum olsun diye bazı yerlerdeyseniz bunları bırakma, daha böyle bir salıverme enerjisi devrede olacak ama bir yandan da çok şanslı etkiler de devrede olacak. O yüzden bu yıl böyle sizin için birazcık gitgelli, yani bir yanda zorluk ama bir yanda kolaylık, böyle hani böyle bir dönem olabilir. Ama Jüpiter'in Balık burcundan geçişi dediğim gibi hani Ocak ayında başlamış olacak zaten, 10 Mayıs'a kadar devam edecek. Şimdi bu alanda size kariyer ve evlilik konularında bazı şanslar ya da özgürleşme, yani sizi sıkan, boğan bir şey varsa özgürleşme getirebilecek. O yüzden bu açıdan böyle etkili. Ocak ayında çok bu etkiyi anlayamayabiliriz. Çünkü Ocak ayında gezegen gerilemelerinde böyle biraz kafamız karışık olacak. Ama Şubat ayında bu etki çok daha aktif olacak ve çok daha iyi anlayabileceksiniz. O yüzden de hani bu böyle bir dönemle başlıyoruz. Ama Jüpiter balık geçişi oldukça pozitif bir geçiş olacak ki sonrasında Jüpiter Koç'a geçecek. 10 Mayıs'tan sonra ve 28 Ekim'e kadar burada kalacak. Bu dönemde de hayaller, sosyal çevre genişlemek, yeni ortamlar, yeni tanışmalar, böyle onun için çok pozitif katkıda bulunacak. Bir anda hızınız 10 Mayıs'tan sonra artabilir. Şimdi devam edelim. 30 Nisan'da bir tutulma yaşıyoruz. Bu Boğa burcunda olacak ve bir güneş tutulması, yani yeni ay olacak. Şimdi Boğa burcu yükselen ikizlerin bilinçaltı, onlardan gizlenen bazı konuları anlatan alanını anlatır. O yüzden bu dönemde bir yenilenme ihtiyacı ama daha çok böyle kapalı kapılar ardında ya da sağlıkla ilgili hayatınızda önemli kararları almak ama hemen uygulamamak söz konusu olabilir. Hemen akabinde zaten 16 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nda bir tutulma yaşıyoruz. Bu da bir kadersel ay tutulması olacak. Bu da iş alanınıza ve birazcık sağlık alanınıza etki edecek. O yüzden hani Nisan-Mayıs aylarında biraz daha sağlık konularına dikkat edin. Bir kontrolleriniz varsa yaptırın ama onun dışında da böyle iş konularında ani gelişmeler ve ilerlemeler olabilir. 10 Mayıs'la 4 Haziran arasında bir Merkür gerilemesi yaşayacağız ki Merkür sizin burç yöneticiniz olduğu için sizi direkt etkiliyor. Yani her alanda size durdurucu etki yapabilir bu Merkür gerilemesi ki sizin burcunuzda başlayıp şöyle boğaya doğru birazcık geri gidecek. O yüzden de dikkat etmek gerekecek bu dönemde ne yaptığınızdan, nasıl yaptığınıza. Eski konuları çözmek için iyi ama yepyeni konular, yepyeni sözleşmeler, anlaşmalar için çok iyi bir dönem olmayacak bu Merkür gerilemesi.
10 Eylül'de bir Merkür gerilemesi daha var. 2 Ekim'e kadar devam edecek. Bu gerilemede Terazi burcunda olacak ve sizin biraz daha böyle projeler, aşk konularını etkileyecek ama genel olarak burç yöneticiniz olduğu için genelde hep hayatınızın geneline yayılacak. Her konuda biraz ilerlemek için iyi bir dönem olmayacak. Çok önemli bir gerileme daha var. Bu da 31 Ekim'de başlayacak ve 13 Ocak 2023'e kadar devam edecek. Yani 2 aydan fazla bir süre devam edecek Mars gerilemesi. Şimdi Mars cesaret demektir, girişim demektir, hızlı ilerlemek demektir. Bu dönem bizi geri geri çekecek. Yani diyecek ki birazcık yavaş hareket et, hızlı ilerleme ve bazı şeyleri tekrar düşün. Mars sizin burcunuzda gerileyecek. Yani İkizler Burcu'nda geri hareketini yapacağı için bu sizin için çok yüksek bir etki olacak. Yani eski girişimlerin tekrar gündeme gelmesi, ilerlemeye çalışırken ilerleyememe söz konusu olabilecek. O yüzden önemli işlerinizi lütfen Ekim ayının sonuna bile bırakmayın. Yani 20'sinden sonraya bırakmayın. Çünkü bir gezegen gerileyeceğinde önce hızını kesmeye başlar. Hızını kesmesi bile problem çıkarmak için yeterlidir. O yüzden dikkatli olun diyorum. Yılın sonunda aslında 25 Ekim'de Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Bu sizin iş alanınızda. Yani yeni başlangıçları anlatabilecek ama hemen arkasına Mars gerilemesi yaşayacağımız için ya çözmeniz gereken çok şey olacak ya da eğer bu eskiden yapılması düşünülen bir iş ve ertelendiyse hani yine bir miktar yapılabilir ama birazcık yoğun etkiyi siz alıyor olacaksınız. 8 Kasım'da da Boğa burcunda bir uyandırıcı ve böyle hani kafa açıcı bir dolunay ve tutulma yaşayacağız. Bu da sizin için çok önemli olacak. Bir anda gelişen olaylar, ani gelişmeler, beklenmedik yerden gelen durumlar, finansal konularda birazcık krizli durumlar oluşabilir. Eğer ki önemli işleriniz varsa, önemli yatırımlar, girişimler yapmayı düşünüyorsanız mutlaka bir danışmanlık alın. Çünkü bireysel haritanız ana olarak konuların nasıl işleyeceğini söyler. Bunlar hani %40-50 doğrulukla genel yorumlardır. O yüzden bireysel haritanızdan bir danışmanlık alabilirsiniz. 2022 yılı size güzellikler getirsin. İnşallah güzel başlangıçlar yapın ve hakkınızda hayırlı olan gelişimler kolaylıkla gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.